Fotoğraf çekilelim be burada herkes sağ şeritteyken.
Aa, şeyi kaldırıyor, helikopter kaldırıyor ama.
Ya yok yok, haydi haydi gidiyoruz gidiyoruz.
Tamam hadi hadi.
Bas kornaya bas bas, yavaş yavaş böyle otuz kırkla.
Lan yavaş.
Gel böyle sollu giriyoruz, sollu giriyoruz, gel gel. Böyle sağlı çapraz bırakın, sağlı çapraz. Sağlı çapraz. <laughs> Sağlı çapraz. Başhekimim merhaba.
Kornaya mı çalalım şimdi? He.
Müsaade var mı izlemek için?
Müsaade yok kardeşim.
Selamun aleyküm.
Yok kardeşim <laughs> müsaade.
Oğlum yıkmayın lan.
Tiplere bak.
Başhekimim, müsaade var mı? İzninizle duracağız. Yoksa izniniz gideceğiz.
İzin verdik verdik. İzleyin. Ama sakin bak, kudurmayın lütfen. Rica ediyorum.
Yok kudurmayacağız, sadece izleyeceğiz.